Beyler ne hatunlar vardı ama değil mi? <laughs> Sağ ol.
Cem. Biraz konuşabilir miyiz? Cem. Cem lütfen. Cem. Cem dur. Dur Allah aşkına. Gerçekten konuşmak zorundayız. Çok önemli.
Geçin arabaya. Bana bak. Beni mi takip ediyorsun sen?
Telefonlarımı açmıyorsun Cem. Konuşmak zorundayız.
Konuşacak bir şeyimiz yok bizim.
Bak. Öyle olmak zorunda değil. Biz seninle birlikte bir hayat kurabiliriz Cem.
Bana bak, öyle bir şey olmayacak. Benim alnımda enayi mi yazıyor?
Benle böyle konuşma. Sen değil miydin bana aşık olan ha?
Sus.
Cem.
Ne laf anlamaz tipsin sen ya. Bana bak. Defol git başımdan. Öldürürüm seni bak.
Öyle mi? Bakalım babam duyunca ne diyecek bu olanlara?
Sus.
Sen bulaşma neymiş asıl o zaman göreceksin. Bana bak. Oh!
Denemeyi aklından bile geçirme. Ben sana yapacağımı biliyorum.
Yanlış yere tezgah kurdun.
Yapma.
Biz senin aklını başına getirmesini biliriz ama sen merak etme.
Direkt kafasına sıkalım abi. Yok yok yok. Ben kendi ellerimle boğacağım bu
Polis freni gidelim.
Bana bak. Kurnaz köylü. Akıllı olacaksın, tamam mı? Akıllı olacaksın. Yoksa gelir biz seni buluruz. Bulursak da sağ bırakmayız. Tamam mı? Cem'in peşini bırakacaksın. Bu sana son uyarımız.
Geberteceğim sizi. Geberteceğim. En başta da o Cem'i geberteceğim. Geberteceğim.
Hülya? Ne oldu? Niye eve gelmedin sen?
Kimsenin beni görmesini istemiyorum. Babama bir şey demedin değil mi?
Deme dedin demedim işte. Ne oldu? Tam sınav zamanı niye geldin bakayım?
Gelmek zorunda kaldım.
Ne demek gelmek zorunda kaldım? Niye sen yüzünü saklıyorsun? Aç bakayım.
Abla.
Kim yaptı sana bunu?
Bu önemli değil.
Kim yaptı sana bunu?
Cem'in arkadaşları.
Neden? Neden?
Abla. Abla ben hamileyim. Ne? Bağırma, bağırma ne olur bağırma, sus. Sus. Bak ne olur, ne olur hemen gidip Nilay'ı bulalım. Bu işin çaresine bakalım. Bebeği kabul etmiyor.
Hülya seni Allah kahretmesin ya. Ya sen nasıl bir kafasısın kızım ya? Ya nasıl o Cem'i ikiyle birlikte olursun?
Üstüme gelme. İsteyerek olmadı. Vallahi isteyerek olmadı.
Hülya, bu işler için iki kişi lazım. Ya sen nasıl bir safsın?
Ya biliyorum isteyerek olmadı diyorum, tamam.
Yoksa seni zorladım mı? Tamam, tamam, tamam gülüm, tamam ağlama. Tamam ağlama. Beynim uyuştu. Hülya kaç aylık?
4'e yakın.
Bu zamana kadar aklın neredeydi ha? Çok büyümüş Hülya. Bana bak aldıramazsın artık, mahvolursun. Hülya, bir daha çocuğun olmaz.
Öleceğimi bilsem de bu çocuğu aldıracağım. Hadi yürü. Yürü Nilay'a gidelim. Bana birini bulsun ne olur, bana yardım edin ne olur, bana yardım edin abla.
Tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol ne olur.
Benim bu çocuktan kurtulmam lazım.
Hadi gel. Gel hadi kapatalım şunu. Hadi gel. Ben bunu ona söyleyemem. Kendini öldürür.
Saçmalama Melek. Bilmek hakkı. İstese de bir daha çocuğu olamayacak.